Efendim bu fişlemelerle ilgili iddialara ne diyorsunuz?
<laughs> Arkadaşlar çok komik şeyler bunlar, saçma sapan şeyler. Kim nereden uyduruyor anlamıyorum. Devlette fişleme olmaz. Devlette alt üst ilişkisi olur. Dolayısıyla görevini kötüye kullanan, görevini yapmayan kişi gönderilir. Hepsi bu kadar.
Müsteşar Bey, emniyette yapılan yer değişiklikleri ve atamalar...
Arkadaşlar dönüp dolaşıp hep aynı şeyleri söylüyorsunuz ya. Herkes şunu iyi anlayacak. Görevini kötüye kullanan, vatanını hırsıza uğursuza peşkeş çeken, vatanını arkadan bıçaklayan kişi polis değil, olsa olsa vatan hainidir. Ve biz bu vatan hainleriyle sonuna kadar mücadele etmeye kararlıyız.
Benim kocam vatan haini değildi. Ali Kemal hain değildi. Kocam Ali Kemal Çetin kaçakçılık şubedendi. Hain değildi. Üç tane madalya verdiniz ona. Sabah gün doğmadan işe giderken hain değildi. Gecenin bir yarısı kulağı telsizle uyumaya çalışırken hain değildi. yetmiş ton kaçak sigara ele geçirdi. Alnından öptünüz. O zaman hain değildi. Ve o, ve o.
Arkadaşlar e, uygun bir biçimde hanımefendiyi benim odaya alın lütfen.
İki gün önce sürdüğün yere giderken hain değildi o. Arkada iki yetim bırakarak şehit düştüğünde hain değildi. Haram lokma yememiştir o. Ali Kemal kahramandır. Ama sen, ama sen.
Anne, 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 anneciğim, anne.
Hanımefendi, Ali Kemal Çetin'in eşi misiniz? Hanımefendi, Ali Kemal Çetin'in eşi misiniz?
Söylenenler doğru mu efendim?
Ali Kemal komiserin sürülmesinde Müsteşar Bey'in emri mi vardı?
Hain değildi.
Emniyetteki sürgünler keyfi mi? Yapılan yer değiştirmelerde Müsteşar Erdinç Ayvan'ın rolü ne? Erdinç Ayvan'ın faaliyetleri devlet içinde kendine bağlı bir yapı oluşturmaya çalışıyor şeklinde algılandı.
Elinin körü algılandı. Ya Ayhan, biz bu adamın şirketine maliyeyi göndermedik mi? Ya ne cüretle bu haberi yapar bu adam? He?
Kulağını biraz daha çekmeniz lazım galiba.
Ben onun kulağını çekmeyeceğim. Onun kulağını ben koparacağım, koparacağım. Ara hemen şunu, ara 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 ara.
Efendim, beyefendi arıyor.
Yok Ayhan. Ben bu işi halledeceğim. Ben onları kahraman etmem. Şimdi hemen bizim çocukları arayın, tamam mı? Ee, polislerin evine uydur kaydır deliller koysunlar, tamam mı? Ha ya da e, hacker hacker bulsunlar bir tane. E, bilgisayar kayıtlarını geçmişe dönük e, değiştirsinler, oynama yapsınlar, tamam mı? Ben bu işgüzarları kahraman yapmam Ayhan. Ben onları kahraman etmem. Ha, ha, ha dur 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 dur. Bir de Şefik Bey'i ara, tamam mı? Bir de hani şu kadın var ya, şu kadın, Şefik Bey'i ara. Onun hakkında şöyle bir, bir haber yapsın, tamam mı? Yani karalama haberi yapsın. E, desin ki şöyle ahlaksızdır, böyle ahlaksızdır, tamam mı? Ondan sonra yani bitsin gitsin, tamam mı? Gündemden düşsün işte. E, öyle etsin. Hadi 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 hadi.
Müsteşarlık binası önünde yaptığı şovla akıllara kazınan Esra Çetin'in yeni bir yalanı daha ortaya çıktı. Daha önce kocasını aldattığı için ölen eşi Ali Kemal Çetin tarafından boşanma davası açıldığı öğrenilen Esra Çetin'in yeni doğan kızı hakkında da mahkemenin babalık testi istemesi ailenin gerçek yüzünü ortaya çıkardı.
Ala, ala. Buyurun efendim. E, açık zaten efendim. E, ben yaptırdım ben. E, haberi ben yaptırdım, evet. <laughs> Hemen. Ya sen gönder herife maliyeyi. Vergi mergi ne varsa yüklesinler. Bu adamlar teker teker elenecek. Kural da benim, devlet de. Bin tepelerine. Ya sen boş ver o prosedürü prosedürü. Ben kitabına uydururum. Ya sen sür gitsin kardeşim. Ben senden işin sorumlusunu istemiyorum ki. Hepsini gönder. Gönder gitsin. Birini Fizan'a, birini Hizan'a. Ben kitabına uydururum kardeşim. Ben tüzüğünü de uydururum. Ya şey edeceğiz. Oralara bizden adamlar koyacağız. Ben bakanla konuşurum. Sür gitsin. Bütün polisleri sür gitsin. Ee, polislerin evine uydur kaydır deliller koysunlar. Tamam mı? Ha ya da e, hacker hacker bulsunlar bir tane. E, bilgisayar kayıtlarını geçmişe dönük e, değiştirsinler, oynama yapsınlar, tamam mı? Ben bu işgüzarları kahraman yapmam Ayhan. Efendim yani e, aslında yani ben e, bilmiyorum yani nasıl oldu şey şey ettik. Merak etmeyin efendim. Ben şey edeceğim, yapacağım efendim. Ben efendim. Alo. Alo.
Bir dakika, bir dakika. Dur bakalım orada. Haddini bil. Bana böyle muamele edemezsiniz. Ben bu devletin müsteşarıyım.
Kes lan kes. Anlat. Kadroların yerini değiştirip önüne geçtiğin operasyonlar neler? Uyuşturucu işine yardım mı ediyorsun? Emir aldığın mafyalar mı var? Anlat!
Saçmalık bütün bunlar. Ben bir tek kendilerinden emir alırım. Yani benim yaptığım bütün işlerden kendilerinin haberi var. Başkanın asıl...
Bunları kayıtlardan çıkart. Şimdi anlat bakalım. Bu yapıyı nasıl kurdun, nasıl işletiyorsun?
Sayın seyirciler, gizli kayıtların ardından başlatılan soruşturmada Müsteşar Erdinç Ayva tutuklu yargılanmak üzere cezaevine gönderiliyor. Erdinç Ayva'nın iddiaları reddetmesine rağmen delillerin oldukça kuvvetli olduğu hukukçular tarafından ifade ediliyor.
Benim bir suçum yok. Ben ne yaptıysam devlet için yaptım. Bundan onun haberi var. Bundan kendilerinin haberi var.
Hükümet bunun münferit bir olay olduğunu iddia ederken Ayva'yı savunmamaları gözlerden kaçmadı.